Evet sevgili Gorgan'ı... Bu ne ya? Diğerini ver. Evet sevgili Gorganı Özledükya La takipçileri. Bir pazar günü daha işi gücü bıraktık, gezmeyi dolaşmayı bıraktık. Sizler için güzel bir video hazırlamaya geldik. Bugün size Korganlı'nın olmazsa olmazı talla bakım işleri, odun etme işlerini sunmaya çalışacağız.
Yayla yaylaya bakar da yayla suları yana akar. Yayla yaylaya bakar da yayla suları yana akar. Vurma da beni kayınçı, bacın yoluma bakar. Vurma da beni kayınçı, bacın yoluma bakar. Meşelikten yavrum meşelikten, yaktın beni gençlikten. Allah da seni yaksın, üç günlük gidecekten.
Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaş düştü. Neden düştü? Niçin düştü? Neden bu hale geldi? Bunlara izaha gerek yok. Çünkü bunlar bir takım uydurma laflardır. Çünkü arkadaşın ayağında kara lastik yok. Odunu çekmekle olmuyor bu işler. İlk önce odunu etmek lazım. Odun etme hakkında bilgi verir misin?
Korgan gibi yerde ne olursan ol, ister rapçi ol, ister ünlü bir sanatçı ol, bu işleri yapmak zorundasın, odun etmek zorundasın. Bunlar bir takım aktiviteler bizim için de. Formda kalmak için odun ediyoruz, kemre çekiyoruz, bu türlü şeyler yapıyoruz, formda kalıyoruz.
Akkuşun karakolu, beni de yardan ayıran ay bastı karakolu. Vurma da Martin atamazsın, el yüzüne bakamazsın. Verme de beni ellere, görür dayanamazsın. Verme de beni ellere, görür dayanamazsın.
Kara lombardin gecikir, belki de gelmez. Bataklıkta kalmıştır, bir çıkmayı beceremez. Kaç saattir bekliyor burada, öldük yorgunluktan. Gelsene la lombardinci, kardeşin Ziya neredesin? Kara lombardin gecikir, belki de gelmez. Bataklıkta kalmıştır, bir çıkmayı beceremez. Buldum be.
Neredesin lan Ziya dayı? Gelmedi gitti arkadaş. Kaldık dağın dibinde tek başımıza. Öldüm be. Neredeydin lan sen?
Avruya çöldümeye gittim. Şuradaki ağaç sizin mi?
Bizim ağaca mı çözüldü?
He, orada dibi kurur mu? Bir şey olur mu?
Ya kurursa aç?
Bir şey olmaz ya.
Zattı odun ne diyor? Keser anasını.
Zafer'cim, Godoş'un Ziya gelmedi. Bize bir şeyler söyler misin bunun hakkında?
Ya adam buraya odun çekmeye gelmedi. Yolda mı kaldı, davda mı kaldı bilmiyorum artık. Odunları buraya getirdik, bu dertten kurtulduk. Yarın giderim Kodoş'u alırım kahvenin önünden. Getiririm buraya odunları, yükler giderim eve.
Ya Godoş'un Ziya gelmezse ne yapacaksın?
Şoförün Mustafa var ya, traktörünü alırız. Bu Lombardine gitmez zaten bir seferde. Traktörü yüklerik hepsini. Av sen kuruttuğun ağacı da getirir. İşemişin dibine zaten.
Kara lastik giymemişsin. Neden giymedin?
Kara lastiğin birini bizim burada Kadir abinin köpeği var. Bu tekini götürmüş, bulamadım sabahını, çok aradım ama. Geç de kaldım bahçeye, onda geldim o yüzden.
Bize son bir şeyler söylemek ister misin?
Odunu çektik zaten. Bir bunu eve götürdükten sonra bir kemrem kalıyor. Onu da senden beraber çekerek bana yardım edersin. Bundan sonra Gorganı Özledükya La 3'le yayınlara çıkıyoruz. Aa Ziya da geldi.